Aldım hızımı hem de son gaz. Bu kalp artık durmaz oynar yarem yar yar. Sana efkarını gazı, aşkın bitmez çilesi nazı, doldur kapatır yarası.
Biz de evine geldik kızlar. Arabadayız şimdi. Eşim sobayı yakana kadar arabada oturacağız. Ev biraz ısınsın, çok soğuk. Burada da ince ince kar yağmaya başladı. Aşağılardan hiç kar yoktu. Şansımıza.
Telefonu var. Evimi yapıyorum. Sıcak mı geldi gitti. Gel. Abla. Yanlış anlamadım o.
Çok güzel kızarmış, nar gibi. Ay, sığmadı. İkinci tepsiyi de döşedim böyle. Şimdi bunu da fırına verip sofrayı kuracağım.
Satranç, kızla birader oynamak. Bir renk olmuyor. Hani şöyle oluyor ya. Gel.
Burada
Belki babam bana sen, babam burada duruyor. Sen burada duruyor. Aa, tamam, onlar fark etmez. Sen bir
çökeleği tereyağda biraz erittim. Üzerine yumurta kırıyorum.
Mısın, siyah mısın? Tam beyaz mı? Siyah mı? Bir zaman Baba kumpiri. Kumpiri yapacağız ha? Kumpir, kumpir. Kumpir, kumpir. Ben nereye oturdum?
Şöyle eşim bölmüş çöreği. Göz göz olmuş her zamanki gibi, çok güzel.
Oo. Ben böldüm şaka.
Ben şimdi bunun içine sıcak sıcak tereyağı sürüp üzerine de çökelek.
Oy ya anne.
Çok güzel oluyor. O şekilde çok seviyorum.
Sen çünkü. Ya anne. Tuz dağıtımın içinde.
Kahvaltımızı yaptık. Şu kadar bir çörek kaldı. Bir tepsiden bir de şöyle bütün. Bunlar da artık yarın kahvaltıda yeriz. Kahvaltıdan sonra ben şöyle çıkan bulaşığı yıkadım. Şimdi biraz kestane vardı. Onları yıkayacağım. Eşim 1 kilo kadar almıştı. Yarısını geçen evde yaptım. Yarısını da buraya sobada yaparım diye ayırmıştım. Sobanın üstünde tabii daha lezzetli olur.
Üzerine biraz böyle tuz atıp o şekilde bekleteceğim. Bunu da kız kardeşim demiş, söylemişti Zeynep. Tuz atınca daha güzel oluyormuş galiba. Böyle bir saat falan beklesin, ondan sonra çizip sobanın üzerine atacağım.
3 2 dur bir. Ben oynamadım daha. 3 5 2 3 4 5.
3. Oradan mı geleceğiz? Dur bekle bir çantamı çıkarmam lazım. O kadar dar açık yerde oyun bile oynanmaz. Ben burada keyfi yapıyorum abla.
Buradan kaçırıyor suyu.
Bir daha sen. Anne biz gidiyor. Bye.
Merhaba arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz son videomda sizlere yeni kararımı açıkladım. Bundan sonra videolara sesli olarak devam etmek istiyorum. Sizlerden de genel olarak olumlu geri dönüş aldım. Sizler de daha çok beğendiniz, sevdiniz bu şekilde videoları. Bu şekilde gerçekten benim için de kolay oldu. Montaj önceden çok zamanımı alıyordu. Daha uzun saatlerimi alırken şimdi kısa bir zamanda işimi halledebiliyorum. Ayrıyeten bu şekilde sizlerle aramızda daha güzel bir bağ olacağına inanıyorum. Biliyorsunuz dün biz dağ evindeydik. İzlediniz zaten o kısmını. Şarjım bitti öğleden sonra. Şarjım bittiği için videoyu orada devam ettiremedim. Powerbank'i de her zamanki gibi unuttuğum için. Oradan gelince biliyorsunuz annelerin pazar klasiği. Çocukların banyosunu yaptırdım. Sabah da evleri sildim, süpürdüm işte. Şöyle bir toz aldım, ortalığı topladım. Şimdi bugün aklımda şu cam var, mutfak camı aşırı pis. Bir de güneş vurunca tüm kir gün yüzüne çıkıyor. Şimdi size göstereyim.
Bakın güneşte ne kadar belli oluyor ama oluyor, bayağı da oluyor. Efeciğim buraya imzasını atmış. Havaların düzelmesini bekliyorum ama artık kış günü güzel hava da bulamam. Bugün baktım böyle biraz hava güzel, güneşli gözüküyor. Şöyle kabacana sileyim. Yazınki gibi özenmiyorum ama böyle çok pis de rahat edemiyor içim. Bana kolay gelsin. Silme suyumu hazırladım. İlk önce bu balkon camını sileceğim. Diğer cam çünkü aşırı berbat olmuş. Çok kirli. Bu camda perde kullanmıyor. O yüzden de direkt göze batıyor kir. Ama ben bu camı ne kadar silersem sileyim içinde şurada çizgi de var, bilmiyorum belli oluyor mu? Ve damla damla böyle lekeler var. Hiçbir şekilde geçmiyor. Yani iki camın arasında silsem de çok temiz gözükmüyor. Ben camların üstünden kabasını aldım. Şimdi cam sil ve başka bir bezle üstünden bir daha geçeceğim. Bu bez aşırı kötü oldu. Bu temizlik bezlerini de ben beyaz sabunla güzelce kalıp sabunla yıkıyorum. Tertemiz yapıyor beyaz sabun. O şekilde temizleyip asıyorum.
Bu camı da sildim, hallettim. Şu dış kısımdaki camla silmek beni bayağı uğraştırdı ama sırf orası için mop almıştım. O da biraz kısa geldi bana. Yani ben yerde falan silerken de çok eğilmek gerekiyordu. Annemle konuşmuştuk. O da tavan silmek için ben arayayım dedi. Ben de ona verdim. O yüzden böyle biraz daha sapı uzun bir mop arıyorum. Şu dış camı. Orayı silmek bayağı sıkıntı. Bir de burası çok yüksek. Şöyle göstereyim. Yani dış kısmına böyle çıkıp silmek, orayı eğilmek biraz tehlikeli. Onun için mop benim için daha kolay olur. İnşallah alırım bir ara. Ben akşam yemeği hazırlığına koyuldum. Misket köfteli böyle patatesli bezelyeli sulu bir yemek yapacağım. Aslında bu yemeği dün değil önceki gün yapacaktım ama o gün dayımlara yemeğe davetliydik. Köfteyi de yapmıştım. Öyle dolaba kaldırmıştım. Dün de bahçeye gidince yine o gün bahçede başka bir şey yemek istedikleri için yine yapamadım. Yine kaldı. Bugün inşallah yapacağım. Şimdi böyle her şeyimi soydum, hazırladım. Doğrayıp pişireceğim.
Arkası konuşuyor öyle olmuyor. Bir kere vurgulama yapman gerekiyor. Kötüleme yapmaman lazım. Ondan sonra yabancı kelimeleri söylememen lazım. TDK'da olan sözcükleri söylememen lazım. Ne kelimeleri kullanmaman gerekiyor. Bir sürü kural var. Ya ben bilmem öyle şeyi.
Soğanları öldürdüm. Ardından 2 tane havuç doğradım böyle. Bizimkiler havuç çok sevmiyor yemeğin içinde.
Peki.
O yüzden az doğradım. Patates. Aslında patates de biraz fazla doğramış sana. Bezelye.
Portakal, limon.
Ben salçayı unuttum. Hemen salçayı da katıp güzelce kavuruyorum.
Ya görünce.
Şöyle bir yemek kaşığı dolusu salça.
Var ya ben de bak.
Kaynatmıştım suyu.
Bak.
Bu şimdi kaynarken ben köfteleri yuvalayacağım.
En iyisi.
Şu şekilde hepsini yuvalayacağım. Köfteleri yuvaladım. Patates de biraz içinde yumuşadı. Şimdi ekliyorum. Efe ile beraber yuvaladık bunları. Baharatlarını da atıyorum. Tuz, karabiber, biraz da pul biber.
Biliyorum.
Pilavın da suyunu ekliyorum. Yemeklerim pişti arkadaşlar. Çocuklar geldi. Eşim de birazdan gelmek üzere. Pazar uğrayacaktı. O yüzden bugün biraz geç gelir. Şöyle pilavım pişti. Tane tane olmuş.
Tek tane.
Şöyle bu yemeğim de pişti. Bizlere afiyet olsun.
Burası cam.
Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şöyle eşim de pazar alışverişini yapmış. Bu ekmek kahvaltı için. Şöyle bırakayım. Biber almış. Canı kızartma çekmiş. Yarın kızartma yapacağım. Şu kabak almış kızartmak için. Burada ne var? Domates. Domates ben hiç sevmem aslında kışın ama almış. Tatsız tutsuz oluyor bence. İlk defa kırmızı pancar aldırdım. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Araştırmam lazım. Yoğurtlu sarımsaklı yapıyorlar görmüştüm. Öyle bir denemek istedim. 3 tane almış. Turp almış. Böyle. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.